Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Elifba'dan beşinci dersi okuyacağız. Üstün, ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutur. Talebe, talebe, naz, nazara, nazara. Doğru. Raca'a, raca'a. Neredeydi?
Buradaydı.
Tamam. Galebe, galebe. Tamam. Halaka, halaka. Feale, feale. Kefere, kefere.
Çok güzel.
Ma'ake, ma'ake. Salaha, salaha. Tamam. La ma'a, la ma'a. Tamam. Şimdi cema'a, cema'a. Hamele, hamele. Tamam. Haleke, haleke. Hmm. Zahara, zahara.
Bu kadar.
Aha. Arkadaşlar bu arada size bir duyurum olacak. Yarın yarın piknikteyken yarın piknik piknik videosu da çekeceğiz. Ayrıca yarın leziz şeyler yiyeceğiz. Gerçekten ağzınız sulanacak bileyim. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Videolarımı beğenin. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.